Kudüs davası İslam aleminin kırmızı çizgisi, ancak Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn İsrail'le anlaşarak bu davayı aslında sırtını çeviriyor süreci ve bugün Beyaz Saray'dan yansıyan o fotoğrafı konuşacağız. Necmettin Erbakan Üniversitesi Küresel ve Bölgesel Araştırmalar Merkezi Müdürü Doktor Gökhan Bozbaş konuğumuz. Hocam merhaba, iyi akşamlar.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Şimdi tabii ülkeler adına ne ifade ediyor? Ee, onlar için neyi karşılayacak bu anlaşma, onu konuşacağız ama öncelikle alelacele e, atılan imzalar, işte bir an evvel bu anlaşma imzalansın diye e, çok hızlı bir şekilde ilerledi süreç. Hatta az önce ifade ettik. Yani Netanyahu bir şekilde Dışişleri Bakanı'nın e, vekaletiyle e, buraya geldi, Beyaz Saray'a geldi ve o imzaları atmak için. Neden bu kadar acele?
Evet, e, öncelikle bunda en çok acele eden kişinin e, Trump olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani malum zaten e, İsrail ile Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki anlaşmayı ilan eden, onu dünyaya de, dünya kamuoyuna deklare eden Trump oldu. Trump'ın malumumuz elli gün sonra seçimi var ve bütün anketlerde kendisi e, geride, e, kazanamayacağı çok net belli gözüküyor. Çok büyük bir atraksiyon gerçekleştirmesi gerekiyordu. Şu anda dört yıldır özellikle yüz yılın anlaşması, yani ölü, ölü doğan, dağın fare doğurduğu bir anlaşma metni bununla doldurmaya çalışıyor. Nitekim kendisine hemen hızlı bir şekilde Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterilmesi de bundan mütevellit. Trump'ın seçimlerden önceki yapabileceği en büyük atraksiyon buydu ve seçimler adına bunu gerçekleştirdi. Ee, özellikle küresel anlamda Trump'ı görmemiz gerekiyor. Bölgesel anlamda baktığımız zaman Netanyahu biliyorsunuz son bir yıldır seçimlerle uğraşıyor ve birkaç kere yeniletmesine rağmen bir türlü istediği başarıyı kazanamadı. Ee, buraya da vekaletle gelerek, yani bu anlamda gelerek kendisini kameraların önünde, en azından kendi kamuoyu önünde daha da güçlendirmeye çalışıyor. Ee, İsrail açısından da bu anlamda önemli. Çünkü e, Trump'ın önümüzde seçimleri var. Netanyahu'nun da üç kere yapmasına rağmen bir türlü zafer kazanamadığı seçim ve malum seçimi kaybettiği anda veyahut da işte siyasetten uzaklaştığı anda, dokunulmazlıktan uzaklaştığı anda kendisini bekleyen e, davalar da söz konusu içeride.
Evet. Yani Amerika için, İsrail için e, mesele bu. E, Trump için o şapkadan çıkacak tavşan da bu normalleşme anlaşması. E, öyle anlıyoruz. Peki ama e, ülkeler için ne ifade ediyor?
Evet.
Yani o istedikleri can suyunu Bahreyn ve Birleşik Arap Emirlikleri Amerika ve İsrail'e e, verebilecek mi?
Burada Bahreyn ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin beklentisi önemli. Onlar biliyoruz ki özellikle Orta Doğu'da şu anda Trump tarafından, özellikle Trump tarafından normal şartlar altında baktığımızda geçmiş Obama döneminde suhule, suhulete ermiş bir İran çatışması vardı. İran nükleer işte merkezler kuruyor üzerinden giden, nükleer silahlanma üzerinden giden. Barack Obama'nın bir şekilde P artı beş, yani bu P beş ülkeler ve artı bir Almanya ile beraber çözmüş olduğu bir anlaşma vardı. Fakat Trump ne yaptı? Gelir gelmez İran'ı şeytanlaştırarak tekrar agresif bir şekilde çatışmaların içerisine çekmek için mücadele etti. Ve bu süreç içerisinde bundan en büyük tehdidi algılayan ülkeler de Körfez ülkeleri oldu. Ve İran'a en yakın duran da Bahreyn ve Birleşik Arap Emirlikleri. Yani işin özü şu, Trump aslında şeytanlaştırdığı bir İran sebebiyle korku saldığı Orta Doğu'da en çok korkan ülkeler Körfez ülkeleri oldu. Ve Trump'ın da tırnak içinde en çok sağdığı para, dolar anlamda sağdığı ülkelerde Körfez ülkeleri oldu. Trump aslında bu anlamda Birleşik Arap Emirlikleri'nin ve Bahreyn gibi Körfez ülkelerinin parasını da bir anlamda kendisine veyahut da Amerika'ya bağlamış oluyor. Ee, o, o olaya bu açıdan bakmak lazım ve bunu muhtemeldir ki özellikle Emirlikler veya Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn gibi iki e, nispeten küçük ülke üzerinden bütün, bütün e, eleştiri ve e, Orta Doğu'daki o e, eleştiri oklarını üzerine çekecek e, ve daha akabinde de bunun akabinde de Suudi Arabistan muhtemeldir ki devam edecektir.
Evet. Peki bundan mesela Bahreyn ne kazanacak? Yani Bahreyn'in, evet, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, affedersiniz itelemesiyle e, bu anlaşma imzalanacak. Ama Bahreyn burada ne kazanacak? Ya da e, motivasyonu ne? Korkusu ne?
İran, muhtemeldir ki Bahreyn İran'a karşı Amerika'nın bir e, savunma e, garantisi aldı. Yani koruma garantisi aldı. E, bunu da e, İsrail de destekledi. E, Bahreyn'in en büyük motivasyonu şu anda gözüken bu. İran, yani şeytanlaştırılmış, biraz önce o bahsettiğim şeytanlaştırılmış İran'a karşı e, Amerika'nın koruma güvencesini ve e, silahını aldı. Doğal olarak Amerika'da para kazandı bu işte.
Peki evet, yani bir an evvel hızlıca atılan bu imzalar son nokta değil. Bunun bir de sonrası var. Geleceğe dair yansımaları da olacak. Temel amaç ne? Yani ne yapmaya çalışıyor Amerika Birleşik Devletleri?
Kesinlikle.
İsrail'i, işte Bahreyn'i, Birleşik Arap Emirlikleri'ni, hatta çok uğraştı ama Katar olmadı ama Katar'la da işte ticaret anlaşması imzalama gibi hedefleri var. Temel hedef ne? Yani burada ne yapacak? İran'a karşı bir blok mu oluşturma niyeti var? Bir birlik mi oluşturma niyeti var?
Ee, öncelikle şunu bilmemiz lazım. Bildiğimiz gibi İsrail bölgede özellikle yıllardır izole edilmiş bir halde yaşıyordu. Yani Araplar bunu ifadelendirirken demirden duvar şeklinde ifadelendiriyordu ve Filistin'de en büyük garantisi, yani Filistin devletinin en büyük garantisi de İsrail'in kendi bölgesinde izole edilmiş olmasıydı. Özellikle Türkiye'nin de son on on beş yıldır İsrail'e karşı belli bir takım ambargolar uygulaması ve onlara özellikle Gazze ablukasını kaldırması için sürekli olarak baskı yapması, uluslararası arenada olsun, gerek bölgesel anlamda olsun, bu baskıları İsrail'in yeni dostlar veya yeni çıkış yolları aramaya itti ve bu anlamda da en büyük partner adayı olarak Körfez ülkeleri ortaya çıktı. Bu zaten yeni değil. Trump'ın gelmesiyle beraber dediğim gibi İran korkusu üzerinden Körfez ülkelerini Amerika yanına çekti. İsrail'de de İran korkusu üzerinden İsrail'de de yakınlaştı. Çünkü İsrail'in de biliyorsunuz bölgede en büyük korkusu ve en büyük düşmanı İran'dı. Düşmanımın düşmanı benim dostumdur ilkesini paralel olarak Körfez ülkeleri buna yaklaştı. Buradaki en İsrail açısından ve İsrail'in doğal olarak, yani Yahudi lobisi arkasında olan Trump'ın da en büyük motivasyonu bu anlamda İsrail'i bölgedeki izolasyondan kurtarmaktı. Bir diğer durum Körfez ülkelerinin ticaret başta olmak üzere, yani ulaşım üzerinden İsrail'le işbirliği alanlarını değerlendirmek istiyorlar. Artı kendileri sadece petrol dayanağı, yani petrole dayalı bir rant, rantçı ekonomiye sahibi olan Körfez ülkeleri İsrail ve Yahudileri üzerinden, İsrail Yahudi lobileri üzerinden, dünyadaki Yahudi ticaret veyahut da ticaretteki Yahud, Yahudilerin bu büyük etkisi üzerinden yeni, yeni, yeni ticaret anlaşmaları yapacaklar, yeni ticaret e, e, hedefleri seçecekler. Bunu da kullanacaklar.
Evet, şimdi tabii diğer pozisyon, asıl düşünmemiz gereken mesele tabii Filistin için ne olacak? Ee, İran için gelecek nereye evrilecek? İran zaten e, baskılarla, işte yaptırımlarla, ambargolarla e, gerçekten ciddi bir sıkıntı içerisinde. E, bu anlaşma sonrası İran ne bekliyor? Filistin için ne yapılabilir? Ne yapabilir Filistin?
Filistin açısından ilk önce olayı değerlendirelim. E, Filistin tabii yani kendileri iç siyasette bir büyük bir ihanetten bahsediyorlar. Yani e, Arap dünyasındaki en büyük destekçileri diyemem belki ama en büyük destekçi değil ama en azından büyük bir sermaye sahibi bir destek anlamında, sermaye anlamındaki tek e, dayanakları Körfez ülkeleriydi ve bunu kaybetmiş oluyorlar. Burada aslında dikkat edilmesi gereken husus şu. Geçtiğimiz yıl İran e, Mahmud Abbas seçimlerin yapılacağını deklar etmişti Ekim ayında ve hepimizin bildiği gibi İsrail bu seçimleri yaptırtmadı. E, muhtemeldir ki önümüzdeki yılda yaptırtmayacaklar ama önüm, e, şöyle bir süreç bekliyor. Filistin'de bir seçim yapılacak. E, bu seçimler öncesinde e, bu olaylar yaşandı. Yani Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail tarafından yapılmış bir e, barış anlaşması e, damgasını vurdu. E, aslında bu bir anlamda Filistin'in içerisindeki siyasete de müdahale. Neden? Muhammed Dahlan gibi bir kiralık katilin, e, Filistin e, siyasetinde geçmişte etkinlik, etkin olmuş bir kiralık katilin bugün konakladığı yer, ikamet ettiği yer Birleşik Arap Emirlikleri, Abu Dhabi.
Evet.
Ee, önümüzdeki süreç içerisinde muhtemeldir ki Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail Muhammed Dahlan kartını devreye sokacaklar. Kim bu Dahlan? Dahlan Yemen'de e, Birleşik Arap Emirlikleri adına e, suikastlar düzenleyen, e, Libya'da Hafter'le e, Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki e, görüşmeleri yürüten, üzerinden yürütüldüğü şahıs. E, hatırlayacağımız gibi geçtiğimiz iki, iki ay, üç ay önce Tunus'ta e, Gannuşi'ye karşı e, özellikle muhalif bazı siyasetçilere rüşvet vererek kaotik bir ortam yaratan bir figür. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'nin iki bin on birden beri tetikçiliğini yapan bir kişi. Ve bugün e, maalesef Filistin'de özellikle Hamas'ın ve Fetih'in e, başarısız olması, kendi iç kargaşa kavgalarından dolayı e, ulusal mücadeleyi e, bir tarafa atmak demeyeyim ama ikinci plana itmiş olmaları Filistin iç siyasetinde zayıflatmıştı ve bu anlamda Muhammed Dahlan kartını devreye sokacaklar. Peki Filistinler için önemli olan ne? Bunu Cumhurbaşkanımız da altını özellikle sıklıkla vurguluyor. Filistin siyaseti içerisindeki e, tarafların bir araya gelerek artık ulusal mutabakata kavuşmuş olmaları gerekiyor. Çünkü şunu gördüler artık, bölgedeki ülkelerden onlara bir fayda gelmeyecek. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Mısır'ı kaybetmişlerdi. bin dokuz yüz doksan dört yılında Ürdün'ü kaybetmişlerdi. Şimdi Körfez ülkelerinde kaybetmiş oluyorlar. Ee, öncelikle Filistinliler eğer Filistin davası uğruna bir şeyler yapılacaksa Filistinlerin yapması gereken en önemli şey iç siyasette bir ulusal mutabakatın artık sağlanmış olması. İç çekişmelerle zayıflamamaları gerekir. Aksi takdirde onları önümüzdeki süreçte en büyük tehlike Muhammed Dahlan, yani Birleşik Arap Emirlikleri'nde beslemesi olan Muhammed Dahlan üzerinden gelecektir ki Dahlan özel Mısır'da, e, Körfez'de, e, işte e, El Hayat televizyonunda sürekli olarak televizyonlara çıkararak Filistin hakkında kendi propagandasını yapmakta.
Evet. Şimdi İran'a gelecek olursak tabii İran e, dediğimiz gibi e, ambargolar, baskılar e, ve de iyice o çember daralıyor. E, son nokta ne? Yani İran'ın adımı bundan sonra e, ne olabilir? Bu kadar sıkıştırıldıktan sonra, bu kadar köşeye sıkıştıktan sonra nasıl bir adım atabilir? Ne olabilir?
Arzu edilen ve beklenen e, durum İran'ın agresifleşmesi bölgede. Yani zaten bunun üzerinden e, Körfez ülkelerini İsrail'e yaklaştırdılar. Yani İran'ın adeta e, agresif bir tehdit veya şeytan olduğu e, resmi üzerinden yaptılar bunu. E, elbette İran'ın e, yanlış politikaları veyahut da yanlış yaptığı eylemler bir tarafa, Körfez ülkeleriyle İran arasındaki rekabet Amerika'nın bölgedeki e, etkinliğini arttırdığı gibi bölge sermayesini de Amerika'ya doğru akıtıyor. Bunu hepimiz gördük. Yapılan silah anlaşmaları, işte koruma anlaşmaları vesaire. İran elbette buna en sert tepki gösteren bölge ülkelerinden bir tanesi oldu. Çünkü İran da kendisini kuşatılmış hissetmeye başladı ve kuşatılmış hissediyor. Baktığımız zaman özellikle İran bulunduğu o körfezle beraber yarımadayı düşündüğümüzde arka taraftan biliyorsunuz Suudi Arabistan, Hindistan'la da anlaşmalar yaptı. İran da hem o taraftan hem bu taraftan kendisini kuşatılmış hissediyor ve bu da onu daha agresifleştirecektir. Elbette akıllı bir politika izleme, yürütmesi gerekirse de olayı çok daha farklı bir noktadan yürütmesi gerekir yani.
Şimdi tabii Türkiye'nin e, bu gelişmeler sonrasında atacağı adımlar da önemli. İşte daha önce e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Kudüs'le ilgili adımları sonrasında e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın attığı adımları, e, Birleşmiş Milletler'de e, verdiği mesajları çok çok iyi biliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin e, aleyhine pek çok ülkenin düşüncesini de biliyoruz. Ama ne yazık ki bu gerçekte gelişmiyor. Bundan sonra e, ne olabilir? Yani Türkiye hangi adımları atabilir? E, nasıl bir gelişme beklemeliyiz?
Evet, e, Filistin davası adına atılabilecek en güzel adımlar ki Türkiye bunu daha önce yaptı biliyoruz. E, konuyu uluslararası arenaya taşıyarak orada tartışmak. E, halen daha uluslararası hukuk önünde İsrail Doğu Kudüs'te ve birçok e, Batı Şeria'nın birçok bölgesinde işgalci konumunda. Bir kere uluslararası e, arenaya taşıyarak uluslararası kamuoyunun ve uluslararası hukukun gücünü arkamıza almamız gerekiyor. E, konuyu uluslararası arenaya taşımak, bölgedeki bu sıcak ortamdan uzaklaştırmamız gerekiyor. Bunun da adresi yakında Birleşmiş Milletler'de yine e, biliyoruz ki toplantılar olacak, orada görüşmeler yapılacak. Konuyu oraya taşımak olacaktır. İkinci husus olarak e, e, Arapların yapmış olduğu, Araplar derken Körfez ülkelerinin yapmış olduğu bu e, durumu e, kamuoyunda çok e, net bir şekilde işlemek ve bunun bölgedeki halklar nezdindeki meşruiyetini azaltmamız gerekiyor. Yani bölgedeki olası diğer, e, yani bunun bir Amerikan oyunu olduğunu, bugün bunun bir Siyonist oyun olduğunu e, halkların anlayarak olası, yani ilerleyen dönemlerde e, olası başka diğer başka adımların atılmasını engellemek. E, yani konunun uluslararası kamuoyuna taşınması ve ikincisi kamuoyunun bu konuda bilgilendirilmesi, bunun aslında arkasında Siyonist bir oyun olduğunu e, anlatılması, izah edilmesi çok önemli.
Evet tabii. Şimdi önümüzdeki süreçte Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı konuşma da ki üçüncü sırada çıkacak o konuşmaya önemli görünüyor. Orada bu tür mesajlar beklemeliyiz herhalde, değil mi?
Ben açıkçası Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda e, Sayın Cumhurbaşkanımızın konuşmasına e, Filistin meselesinin damga vuracağını e, inanıyorum. E, ve bu konunun e, sadece Cumhurbaşkanı nezdinde değil de diğer alt diplomatların da yine aynı şekilde oradaki tüm dünya kamuoyuna anlatarak e, kapalı kapılar ardında, yemeklerde, e, toplantılarda, küçük dairelerde e, anlatarak bunun bölgedeki aslında ne kadar büyük bir e, e, kaotik ortama sebep olacağını, bunun aslında dünya barışına nasıl engel olacağını anlatmak. E, aksi takdirde şu anda gördüğümüz gibi e, öyle gülücüklerin yalan gülücükler olduğunu, aslında bölgede çok büyük bir nifak tohumunu e, hamilik ettiğini anlatılması gerekiyor.
Evet. Şimdi tabii Amerikan Başkanı Trump ve e, damadıyla birlikte yürüyen bir süreçten bahsediyoruz aslında. Ve Trump'ın da işte o istediği can suyu belki hani Nobel Barış Ödülü bu anlaşmadan e, sonra. E, olmazsa, yani Trump kaybederse senaryo değişir mi?
Yani Trump kaybettiği anda e, şu imzayı atıp dünya kamuoyunda insanların vicdanında iha, e, hainlik damgası yiyenlerin yapacağı hiçbir şey kalmayacak. Yani e, tabiri caizse bütün attıkları adımlar, bütün rüyaları, bütün hülyaları suya gömülecektir. Yani bu kadar büyük bir riske, bu kadar büyük bir ihanete neden teşebbüs ettiklerini anlamak inanın mümkün değil. E, bütün her şeyi, bütün tarihi geleceklerini, bütün vicdani anlamda bütün e, e, yapıyı bir Trump'ın geleceğine bağlamak e, en basit ifadeyle ahmaklık yani.
Evet. O zaman bekleyeceğiz, göreceğiz, bakalım neler olacak hep birlikte. Büyük bir tiyatro oynanıyor. O tiyatronun sonunu da elbette merak ediyoruz.
Kesinlikle.
Çok teşekkürler. Evet.
Onların onların bir oyunu varsa inşallah e, Rabbimizin de e, onlara göstereceği, atacağı, atacağı tokatta bulunacaktır yani bu dünyada.
Evet, çok teşekkürler değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun. İyi günler.